Ne yapıyorsun? Ne yiyorsun Miran? Dondurma.
Ben de. Ben de yiyorum.
Ay. Bunlar dondurma canavarı olmuş ya. Aman Allah'ım.
Size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Benim okula gitmem e, kaç ay kaldı biliyor musun?
Kaç? İki tane, iki ay, iki buçuk ay kaldı.
Bak bir de benim yüzüğüm var.
Evet, bakayım yüzüğünü. Çok güzelmiş bu yüzük ya. Çok kıymetli. Gel bakayım. Bak bak bak, Keti nasıl cırmaladı seni. Ay, dün bakkala gitti. Baba babayla akşam bakkala uğradılar. Kediyi sevmiş, gözünü cırmalamış.
Evet.
Seni yaramaz seni.
Ama o kadar da kolay krem sürdüm. E, çünkü iyileşecek.
He.
Değil mi?
Evet, iyileşecek krem sürdük.
Ama bunlar Miran çok yaramaz arkadaşlar, biliyorsunuz.
<laughs> Hadi otur dondurmanı ye. Miran.
Gagu gagu.
Ne yapıyorsun sen?
Bakın benim neyim var.
Mama. Miran.
Hı.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne?
Yani diyor ki teyze yiyor.
Şimdi dondurmacı. <laughs> Çorba gibi su.
Bak.
Evet. Fidalya'nın prenses ve prens. Çirkin kurbağa.
Yüzünü boyamışım.
Miran. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bana.
Sen dondurmaya alıştın ha, bakıyorum. Miran.
Ha?
Niye?